Şimdi bir gence diyorsun ki bak o telefonda baktığın kızlar falan ortam var ya, bunlar seni cehenneme sürüklüyor. Şu anda gözlerinle cehennemi satın alıyorsun. Kalbinde siyah noktalar beliriyor. Şu anda kalbin kararıyor ve ölüm anı senin için çok acı olacak. Bunları anlatıyorsun ya. Ya doğru diyorsun da diyor, vazgeçemiyoruz diyor ya. İşte ne bileyim yani diyor. Tamam tövbe ediyorum, bir daha yapıyorum falan diyor. Peki bunu buraya bu kadar kayıtsız bırakan ne biliyor musunuz? Basit bir örnek. Bu gece Sakarya'da yedi nokta sekiz veya sekiz nokta yedi şiddetinde bir deprem olma ihtimali televizyonlarda geçse. Ama yüzde elli ihtimal. Ama sekiz nokta dört şiddetinde bir deprem bekleniyor bu gece. yüzde elli ihtimal böyle bir şey var denilse. Bu gece evlerimizde mi uyur muyuz, dışarılarda mı uyuruz? Ne dersiniz? Şöyle der miyiz? Ya aman ne olacak ya? Belki de olmaz. Hayır. Şunu deriz. Ben niye riske atayım abi? Herkes dışarıya çıkmış. Ben de çıkayım deriz değil mi? Riske atmayız değil mi? Şimdi bazı böyle konuşurken ben çıkmam, depremde de zaten evdeydim falan. Pek o ölüm dibinden geçmemiş modeller veyahut da laf üretmek için artistlik yapanlar böyle söyleyebilir. Ama gerçek böyle değil tabii yani. İnsanı Allah Celle Celaluhu ölümün dibinden geçirince o bütün o anlayışın, bütün o e, hücrelerinin anlayışı değişiyor. Peki böyle bir ihtimal oldu ve bundan dolayı dışarıya çıktın. Çünkü bu ihtimal vardı. Peki yüzde elli bu ihtimal mi daha güçlü? Öleceğimiz ihtimali mi daha güçlü? Öleceğimiz ihtimal yüzde yüz. Peki bir günahla muhatap olduğumuz zaman Allah katında bir ceza alacağımız kesin bir vaat mi? Bu vaade inanamıyoruz. O yüzden bunu terk edemiyoruz. Öbür ihtimale daha çok inanıyoruz. O ihtimale inandığımız kadar bu gerçeğe inanamıyoruz. İmani problemimiz var. Bunun da bir sebebi var. Çünkü evlerimizde, okullarımızda, çarşı sokaklarımızda ve kendi meclislerimizde Allah Celle Celal'in büyüklüğünü ve kudretini konuşma ahlakını kaybettik. Bu ahlakı yitirdik. Bu bir pratikti. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşları, dostları, canları, ciğerleri, gençleri bir araya gelince ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Hadi otur kardeşim, iman tazeleyelim. Şimdi adama gel kardeşim biraz iman tazeleyelim. Ben zaten Müslüman oğlum, yürü git kafirleri anlat. İki dakika Allah'tan konuşacaksın. Ya hoca git diyor, kafirleri anlat. Biz, biz elhamdülillah diyor. Bak şurada şöyle adamlar var. Onların ihtiyacı var diyor. Herkes Allah dostu abi, kimseye de iman konuşamıyorsun ki yani. Herkes uçmuş. Bir biz var işte, Allah bizi affetsin.